Peygamber Efendimiz'i görmek ister misin? Hani hep diyordun ya, keşke Peygamber Efendimiz'i görsek. Peki şöyle bir şey diyelim. Bugün Peygamber Efendimiz sana misafir olmaya gelse, evine gelse, sen her gün dışarıda giydiğin elbise ile Peygamber Efendimiz'i karşılayabilir misin? O elbiselerle Peygamber Efendimiz'in yanında durabilir misin? Ezan okunduğunda, Peygamber Efendimiz namaza durduğunda sen namaz kılmadan yanında durabilir misin? Peygamber Efendimiz sana bıraktığım, emanet ettiğim Kur'an'ı okuyor musun? Dinliyor musun? Duaları ezberliyor musun dediğinde ne cevap verirdin? Sen Peygamber Efendimiz'i görmek istiyorsun ama peki bunlara hazır mısın?